Evet, gelecekte hoca olacak, hocaların hocası olacak talebelerim. Bugün size değişik bir konuda, hoşunuza gidebilecek bir konuda bir sohbet yapmak istiyorum. Bugünkü konumuz ve aynı zamanda Amerika'nın en zengin aileleriyle ilgili ve dünyayı yöneten ailelerle ilgili bir konu. Hem bunu anlatacağım biraz, hem de enteresan bir zamandan ve çağdan bahsedeceğim. Evet, İkiz Kulelere saldırı olduktan sonra Amerika'nın o günkü başkanı Bush çıktı, dedi ki işte artık bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. İşte bunu defalarca duydunuz. Fakat orada söylediği enteresan bir şey vardı. Bu başka bir çağ, yeni bir zaman. Bu fasofisoların anlattığı gibi yeni dünya düzeni falan filan değil. Bunlar çok önemli şeyler de değil zaten. Kafanızı karıştırmayın da. Burada anlatılmak istenen şey şu. Artık yepyeni bir çağ başlıyor. Bu çağın adı enigmatik çağ. Yani muamma çağı denen bir çağ başlıyor. Muamma çağı ne demek? Yani enigma çağı ne demek? Bunu anlatmaya çalışayım şimdi size. Bakın şimdi elimde bir tane bir cisim var. Bu cisim nedir diye sorarsak biri hemen söyleyebilir aranızda şimdi, yani değil mi? Hemen birini söylersiniz. Bu dersiniz bardak. Ve ben de derim ki evet, bu bir bardak. Gördüğünüz gibi bu bir bardak. Fakat biraz sonra ben bu bardağı anlatmaya başlarken şöyle bahsetmeye başlarım. Ya aslında bu bir bardak değil. Bu bir kap. Çünkü bu kap formunda içine bir şeyler doldurabiliriz. Su da koyabiliriz bunun içerisine. Su koyarsak içeriz veya katı cisim de koyabiliriz. Bu bir kap. Bir müddet sonra hepimiz bunun kap olduğuna ikna olabiliriz. İşte o sırada ben tekrar devreye girerim. Derim ki bak, bu bir kap değil. Bu aslında yeryüzündeki çok önemli öldürücü aletlerden bir tanesi. Yani ben bunu kırarsam veya ayırırsam, bir insanın gırtlağına sokarsam veya gözüne sokarsam veya sert bir şekilde kafasına vurur veya bir kesme hareketi yaparsam bu çok öldürücü bir alet olur. İşte bütün öldürücü aletlerin malzemesi bundandır dediğimde bu sefer katılacaksınızdır. Diyeceksinizdir ki ya hakikaten bu aslında çok delici, kesici, öldürücü bir alet.
Sonra başka bir zaman sohbete devam ettiğimde şöyle diyebilirim. Bakın bu ne bir bardak, ne bir kap, ne de bir kesici alet. Aslında bu benim elimde duran demir ve içine su katılmış ve paslanmasın diye de içine krom katılmış bir malzeme diyebilirim. Yani bunun aslında özelliği krom katılmış bir demir olması. Aslında krom da elementler tablosunda şudur. İşte demir aslında dünyada yoktur. İşte Kur'an'da anlatılıyor Hadid suresinde demir uzaydan geldi. E, insanlık bin dokuz yüz ellili yıllarda laboratuvarlarda anladı ki mama demir yapamıyor ve bu demir madeni uzaydan geldi diye anlatmaya başlayınca bir müddet sonra bunun ne olduğu unutulmaya başlanır. Yani aslında basit bir bardak ya da kap olduğu unutulmaya başlanır. İşte bu zamana ve bu çağa insanların her bildiği şeyin aslında unutturulmaya çalışacağı veya kafasının karışacağı çağa enigmatik çağ denir. Şimdi göreceksiniz bir yoğun ve bir dizi haber çıkacak. Şöyle olacak, diyecekler ki işte telefonu aslında o buldu zannediyorsunuz ama aslında o bulmamış, ondan önce bu bulmuş. İşte elektriği şu buldu zannediyorsunuz ama o bulmamış. Aslında o çalmış, bundan şu bulmuş. İşte efendim siz işte bataryanın bu tarafından yapıldığını zannediyorsunuz veya ilk uçanın o zanne-, olduğunu zannediyorsunuz ama aslında o uçmamış, başkası uçmuş diye insanların kafaları gerçekten karıştırılacak. Mesela Amerikan başkanı için deneyecek ki işte şöyle adam böyle adam geri zekalı aptaldır, işte bir cincire bilemez falan deneyecek. İşte bisküvit yerken boğazını yaralayacak deneyecek. Fakat birileri de diyecek ya bu adam şeyin başında bulunmadı mı, o kadar içinde dolaşmadı mı? Hani burası akıllılar teşkilatı diyecek. İşte buna benzer şeylerle insanların kafaları korkunç bir şekilde karıştırılacak. Dini konular özellikle hedef alınacak. Özellikle dini konularda insanların kafaları mikseri içine atılan kuzu beyni gibi karıştırılacak. Bunun için kasti yapılacak. Ama bakın burada çok dikkat edin. Dini konular diyorum. Dini konulara vurgu yapıyorum. Neden derseniz çünkü Allah katında tek din İslamiyet'tir. Benim dinden kastım başka herhangi bir inanç sistemi değildir. Onlar inanç sistemi ve tahrip olmuş düşünce sistemleri. Fakat Allah katında tek din İslam olduğu için Budizme veya Hristiyanlığın içerisine karşı herhangi bir karıştırma ya da şaşırtma propagandası yok. Sadece İslam ve İslami değerlere, Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere ve gerçekten takva sahibi salih insanlara karşı bir karalama, bir kafa karıştırma kampanyası yürüyecek. Aslında öyle biri hiç yaşamadıdan başlayacak. Gerçekten tavuk da kurban olur. Aslında tavuk mu kurban olur, horoz mu kurban olur ha? İşte aslında peygamber kaç yaşındaki çocukla evlendi de öyle oldu da böyle oldulara. Her şekilde aslında o var mıydı, cin var mı, gerçekten meleklerin kanatları var mı, meleklerin kanatları varsa kaç delikli gibi konulara girilerek Gerçekten Allah katında tek din olan İslamiyet'in de tahribatına ve kafa karışılmasına sebep verecek. Mesela Vatikan buna benzer şeyleri yapar. Başka başka şeyler de yapar. Mesela şimdi daha önce Jacques de Molay'ı yakmışlardı işte bu biliyorsunuz tapınak şövalyelerin işte üstadları denilen. İşte bir belge çıkardılar <laughs> geçenlerde. Meğerse masonların hiç suçu yokmuş. Meğerse şövalyelerin suçu yokmuş. Yanlışlıkla olmuş. Mesela eskiden bir belge çıkarırlardı. Fatih Sultan Mehmet aslında Hristiyanmış da işte Papa'ya mektup yazmış falan filan gibi. Buna benzer kafa karışmalar olacak. Sakın milli manevi değerlerinize atılabilecek herhangi kafa karıştırma fiskelerini umursamayın bile. Bize Allah-u Teala'nın öğrettiği bir şey var. Onlara böyle söyleyin. Eyüzü billahi mineşşeytanirracim deyin. Onlar kaçarlar ve siz bunu savmış olursunuz. Unutmayalım. Asla sevdiğiniz takva sahibi insanların veya geçmişteki büyük önderlerinize atılacak herhangi bir şey dinlemeyin bile. Mesela ben hep sürekli size örnek veririm. Yarın bir gün ben nerede takva sahibi bir insan değiliz, bilim adamı da değiliz, ilim adamı da değiliz, zengin de değiliz, yoksul da değiliz, fakir Allah'ın bir hiç kuluyuz. Ama beni savunmaya dahi çalışmayın. Neden dersiniz? Ne derse doğrudur, yapmıştır deyin yani. Eroin mi içiyordu? Ya içiyordu deyin. Yani ayıptır söylemesi, zina mı yapıyordu? Yapıyordur diyeyim be. Kumar mı oynuyordu? Ya olmaz mı? Komplo oynuyordu. İşte paramızı mı aldı? Daha fazla aldı deyin. Bu arada yani bunları yapın ki çünkü size getiren fasıkların haberlerini savmış olasınız. Tabii bana demeyin, ne deseler ben kabul ediyorum, ayrı mesele de. Bu takva sahiplerini savunmaya başlayın. Bakın Türkiye'de olacaktır bu saldırılar zaten. Yani Arap dünyasında kimin neyine saldıracaksın zaten. Takva sahibini ara ki bulasın orada. O açıdan doğruların yanında olun demiyorum. Bakın benim doğruluk vaazımı dinleyin. Hakikatin yanında olanların yanında olun. Şüphesiz unutmayın. Allah bize sürekli olarak ne dedi Kur'an'da? Neyi tekrar ediyor? Namazda veya işte sabahları herkes uyurken gece yarıları kalkan o sizin canım gözlerinizin okuduğu ayetlerde ne der Allah bize sürekli olarak? İş bildiğin gibi değil. İş bildiğin gibi değil. İnanın iş şu an avamın bildiği gibi değil. Lütfen Allah rızası için ilerleyin, okuyun, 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 okuyun ve sonunda havaslaşın. Artık müdafaa bitmiştir. Hücum edin, hücum. Tamam.